Yarın on beş Temmuz Zafer Bayramı. Neyin zaferin bayramı? Katliamın zaferi mi olur? Ölen de biziz, öldürülen de biziz. Bilerek iğrenç bir oyunla ülkenin bel kemiğini kırdılar. on beş Temmuz gecesi nerede olduğumu merak edenlere söyleyeyim. Adana Kürt cezaevindeyken bugün Adana Ruh Sağlığı'na gidiyorum dediler. Bu işte bir pislik var dedim. on beş Temmuz gecesi bana ilaç verip etkisiz hale getirip oradaki hastalara öldürttüreceklerdi. Şimdi kalan Türk bayrağına baktığı zaman insana acı veriyor. Bu kadar dedemiz, ecdadımız bu topraklar için şehit düştü. Böyle şerefsiz insanlar iğrenç bir oyunla bu gençlerin, bu ülkenin geleceği istikbaliyle oyun oynasın diye mi? Ama hakkını savunduğumuz insanlar bizi katlediyor. bin dokuz yüz doksan üçlerde Muhsin Yazıcıoğlu Barnaba İncil'i için değil, mecliste sinsi sinsi bir takım görüşmeler yaptı. Yapılırken Fethullah Gülen ve diğerleriyle Siirt Silo'da çıkan genç çok çetin çıktı. Her ne teklif edersek edelim devletini, milletini, vatanını satmıyor, dininden imanından vazgeçmiyor. Refah Partisi milletvekili Şeyh Ahmet Aydın. Bunun eti butu nedir ki? Devlet de biziz, millet de biziz. Bir çırpıda ortadan kaldırırız. Fethullah Gülen, bunun varlığından Nur Cemiyası halk haberdar olursa benim Nur Cemiyası'nın halkın desteğini alamaz, başa gelemez, amacınıza ulaşamazsınız. Muhsin Yazıcıoğlu şaşırıyor. Bunlar hangi dinin mensupları diye. Düşünün doksan üçte rahmetli Necmettin Erbakan gel aramıza gir diyor. Yok diyorum, Allah'tan korkarım. Devlet malı, öksüzün, yetimin, mazlumların hakları. Hazreti Ebu Bekir bile devlet malından bir geçi kayboluyor, görenler delirdiğini zannediyor. Sana sürüler alalım dediklerinde ise ilahi huzurda hesaba çekildiğimde siz bana yardım edebilecek misiniz? Devlet malı, öksüzün, yetimin, mazlumların hakları, bu da şehitlerimizin kanı. Bu kanı bu ülkede gasp ediyor, dünyaya zulüm yayıyor. Bu ülkeye maddi manevi tahribat veriyor. Değerli vatan evlatlarını da size katliamını yaptırdılar. Şimdi hepinizin katliamı hak ettiğiniz için. Üç kuruşa sizi satın aldılar. Kuçu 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 dediler. Cehennemin dibine doğru götürüyorlar.
Hakkını savunacak bu ülkede kimse kalmamış. Hakkını savunanları bu millete üç kuruş karşılığında katliamını yapıyorlar. Zafermiş. Neyin zaferi? bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Ankara Genelkurmay Başkanlığı'nda Özel Harekat Odası'nı Amerikalılar İsrail'in talimatıyla kumanda ediyor ve orada imha edilmesi gereken belgeleri ele geçirdiğimizde arkadaşımı şehit ettiler. O günden beri nefes aldırmayan, hakkını savunduğumuz insanlar. Size şucu dediler, bucu dediler. İnsan olduğunuzu unutturdular. Vatan sevdasını çaldılar. Vahşice sizi birbirinize kırdırırken kanınızdan, canınızdan vampir gibi beslenen yaratıklara üç kuruş için bilerek desteği siz veriyorsunuz. Bugünler en güzel günlerimiz. Cenazemiz çok, o kadar da kefenimiz yok. Şimdi son darbe. Ama garip olan bir şey var. Bu zalimler bu ülkeyi bütün insanlığı birbirine kırdırıp kainatı kızıl kana bulayacak, kendilerini de helak edecek. Çok ağır ve acı faturalar bekliyor hepinizi. Bugünler en güzel günleriniz.